Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün yumuşacık kakaolu cupcake'ler yapacağız. Oldukça basit ve pratik bir tariftir. Öncelikle kabımızın içerisine oda sıcaklığında yumurtalarımızı alıyoruz. Şekerimizi ve vanilyalarımızı ekleyerek beş dakika kadar çırpıyoruz. Kullandığımız ürünler muhakkak oda sıcaklığında olmalıdır. beş dakika çırptıktan sonra sütümü ve sıvı yağımı ekliyorum. Tekrar bir iki tur karıştırıp kakaomu ekliyorum. Artık çırpmayı, yani blenderımı kullanmıyorum diyeyim. Kendi elimle homojen hale gelene kadar çırpıyorum. Daha sonra unumun yarısını ekleyerek homojen hale gelene kadar çırpıyorum. Kabartma tozlarımı ekleyerek kalan unumu tekrar ilave ediyorum. Malzemeler kısmı bu videonun altında yer alacaktır. Oradan bakabilirsiniz. Tamamen homojen hale geldikten sonra cupcake kalıplarımızı alıyoruz. Kalıplarımızın üçte ikisini dolduracak şekilde paylaştırıyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına vererek yirmi beş ila otuz dakika arası kontrollü şekilde pişiriyoruz. Fırına vermeden önce ben üstünü ceviz parçacıklarıyla ve damla çikolatalarla süsledim. Dilerseniz kullanabilirsiniz. İsterseniz kullanmayabilirsiniz. Fırına verdikten sonra puf puf kabaran yumuşacık kekimizi elde ediyoruz. Şu an sıcak, biraz soğumasını bekleyeceğim. Tamamen soğuduktan sonra dilediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Yumuşaklığı ve dokusu bu şekildedir.
Kakaolu cupcake tarifim bu şekildeydi. Eğer ki videomu sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma abone değilseniz abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.